Değerli izleyicilerimiz, Artvin TV'den herkese merhabalar. 19 Mayıs 1919'da Mustafa Kemal Atatürk Bandırma vapuru ile Samsun'a çıkarak İtilaf Devletleri'nin işgaline karşı Türk Kurtuluş Savaşı'nı başlatmıştır. Tarihe geçen bugünü Atatürk, Türk gençliğine armağan etmiştir. Böylelikle 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı adı altında her yıl tüm Türkiye'de ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde kutlanmakta. Artvin'de de Artvin Valiliği'nin düzenlediği 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı programı yarın saat 10'da Milli İrade Meydanı Valilik önünde Atatürk anıtına çelenk sunumuyla tören gerçekleşecektir. Tüm Artvin halkı davetlidir. Programa katılımlarınızı bekliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, Artvin TV YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram, Facebook, Twitter adreslerimizi lütfen takip edelim, beğenelim, paylaşın. İlk haberimizle başlıyorum. 17 Mayıs Salı günü 1860 rakımlı Maçahel zirve geçidinde servlerden kar kütlesi geçerek çığ oluşturdu. Maçahel güzergahında Artvin yönüne seyir halinde olan 5 pare Ekoköy ev pansiyonculuk kursuna katılan 22 kişi uygulama eğitiminden dönerken çığ gelemesi sonucu mahsur kaldı. Yol yaklaşık 2 saat kapalı kalırken kar küreme ekipleri olay yerinde temizlik yaparak yolun ulaşımı açtılar.
Maçahel zirvesine tırmanırken çığ gelmiş, yol kapandı. Biz de teknik ekip gezi yapıyorduk ev pansiyonculuğuyla ilgili. İki araba görevli resmi araçlarla ekip buradayız. Tam zirveye yaklaşırken yukarıdan şevden kar gelmiş. 6 ay karda, 6 ay yolu açık olan Maçahel yolunun zirvesinde şu anda gelmek üzereyiz. Yolun yarısı tamamen yukarıdan çığ gelmiş. Hava bugün çok güzeldi yola çıktığımızda. Görüyorsunuz arkadaşlar da yaklaşıyor ama yaklaşmayın arkadaşlar. Tamamen yol kapalı. Evet, gördüğünüz gibi Maçahel aşağısı mesela, doğa harika. Tertemiz yolda şimdi çığ geldi. Yol kapandı. Karayolları ekipleri yolun açmasını bekleyeceğiz. Herhalde belki bir saat AFAD'a bildirdik. Bilgileri var. Karlar hızlı eriyor. Zirvelerden aşağı yukarıdan döküldü geldi.
Sağlık ekibi zor kurtarmış. Şimdi aracı orada. Yüksek şehirlerden kar akıyor. Maçele iniş 2 kilometre ötesinde, tam zirveden kilometre ötesinde çığ düştü değerli izleyicilerimiz. Burada şimdi ekip var. 22 kişilik grup var. Şu anda Ticaret Odası ve Turizm Kültür Bakanlığı'nın ev pansiyonculuğu eğitimi verirken uygulama eğitimine gittik. Pansiyonları inceledik, sistemi ve geri dönüşte böyle bir yol kapanmasıyla karşılaştık. Ama şimdi Maçahel'de gerçekten yolun kenarlarında hep kar vardı ama hiç tahmin etmemiştik ki çığ gelir yolumuzu kapar bu mevsimde.
Macahel bölgesindeyim. Ben Nermin Çiftçi. Ev pansiyonculuk eğitimine çıkmıştık, geziye çıkmıştık.
Evet.
Eğitim kursumuz vardı. Uygulamaya geldik Macahel'e. Yolda çığ düşmesi nedeniyle mahsur kaldı. Ama şu anda yolumuz açılıyor ama her şeye rağmen çok güzel. Çalışmalarımız harika gidiyor.
Artvin Valiliği tarafından yönlendirildi. Bilgi verdik. Şu anda bir saattir bekliyoruz. Saat 19.30.
Evet.
Evet, araçta iki araç bekliyoruz.
İki araç var arkada.
Ama karşı tarafta da bekleniyor. Karşıda araçlar var. Ve dozer açmak üzere yolu. Yani bunları öngörmüş müydünüz buraya gelirken?
Hayır, ilk defa geliyorum ama haberlerde çok duymuştuk, görmüştük ama böyle bu zirveye çıkıp bunu yaşamak da güzel oldu ama her şeye rağmen çalışacağız ve başaracağız.
Deneyim sahibi oldunuz yani.
Tabii ki.
Yola çıkınca ya kısmet.
Aynen, aynen öyle.
Değil mi?
Ama her şey çok güzel.
Evet. Açıldı. Sayılır. Bir araç geçecek kadar. Yani her iki tarafta da insanlar bekliyor. Ev pansiyonculuğu eğitim için yola çıkmıştık sabah 9.30'da. Evet Muhammed Bey, yol kapalıydı. Bir saattir bekliyoruz yolun açılmasını. Maçahel'de bu olağan bir durum dedi teknik ekip. Ne diyorsunuz?
Evet, Macahel zaten zorlu doğa şartlarıyla bilinen bir bölge. Zaten Macahel geçidindeyiz.
Evet.
Macahelli vatandaşlarımız da buraya tünel istiyor haklı olarak.
Evet.
Burada yılın 6 ayla 8 ayı kapalı oluyor ya da ağır hava şartları oluyor.
Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'na destek için meydana indi. Belediye binası önünde yapılan eylemde çeşitli sivil toplum kuruluşlarının da desteğiyle Canan Kaftancıoğlu'na verilen siyasi yasağı da içeren ceza kınandı. Eylemde basın açıklamasını okuyan Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Ahmet Biber, "Canan yüreklidir, Canan cesurdur, Canan bizimdir, Canan Türkiye'dir" dedi.
Ülkemiz hukuk ve adaletin katledildiği karanlık, despotik bir dönemden geçiyor. Tek adam rejimi tarafından yaratılan bu karanlık dönemde İstanbul İl Başkanımız, yol arkadaşımız Canan Kaftancıoğlu'na Yargıtay tarafından verilen onama kararı aynı zamanda Türkiye'de hukukun üstünlüğünün, yargı bağımsızlığının ve en temel anayasal hak ve özgürlüklerin rafa kaldırıldığının kanıtıdır. Saray rejimi İstanbul başta olmak üzere kaybettiği belediyelerin halen hazımsızlığını yaşıyor. Bu hazımsızlığın yerel seçimlerden sonra iktidarını kaybedeceği korkusuna dönüştüğünü görüyoruz ve yaşıyoruz. Saray rejimi iktidarını kaybedeceği korkusuyla toplumun her kesimindeki despotik baskılarını giderek artırıyor. Ancak korkunun ecele faydası yok. Çare millettir, çare demokrasidir, çare sandıktır. İstanbul İl Başkanımız, yol arkadaşımız Canan Kaftancıoğlu hakkında verilen karar da hukuk ve adalete göre değil, sarayın vesayetçi rejiminin diliyle yazılmıştır. Bu karar hukuksuz bir karardır. Millet adına verilmeyen bu karar vicdan sahibi tüm kalplerde hükümsüz olacaktır. Bu hukuksuzluğun muhatabı sadece Canan Kaftancıoğlu değil, tüm Türkiye'dir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi ailesi olarak kökeni Kuvayi Milliye'ye dayanan büyük bir davanın evlatlarıyız. Bizim davamız demokrasi davasıdır. Bizim davamız hak, hukuk ve adalet davasıdır. Bizim davamız açlığa, yoksulluğa, haksızlığa karşı olanların davasıdır. Bu nedenle mücadelemiz bu ülkeyi aydınlığa çıkarma mücadelesidir. İstanbul'dan yükselen güçlü sesimize ucube saray rejiminin ülkemizi uçuruma sürükleyen yönetim anlayışına dur diyeceğiz. Sayın Genel Başkanımızın dediği gibi hiç endişe etmeyin. Zalimin zulmü karşısında asla geri adım atmayacağız. Yüreğimizle, aklımızla, mantığımızla ve halka duyduğumuz sevgiyle yolumuza devam edeceğiz. Adalet bu ülkeye ya gelecek, ya gelecek, ya gelecek. Canan yüreklidir, Canan cesurdur, Canan bizimdir, Canan Türkiye'dir ve Canan Kaftancıoğlu yalnız değildir.
Artvin Kültür ve Turizm İl Müdürlüğü 18-24 Mayıs Müzeler Haftası nedeniyle program düzenledi. Müzesi olmayan kentte yapımı tamamlanarak yakın tarihte açılacak olan Artvin Geleneksel Mutfak ve Kültür Özel Müzesi'nin de tanıtımının yapıldığı programda Müzeler Haftası ilk kez kutlandı.
Günümüzde hassasiyetle üzerine eğililen somut olmayan kültür mirası yoğun bir şekilde anlatısal bilgiyi ifade etmektedir ve müzeler bu bilgi türünü insan yaşamının gündelik yanlarını tamamıyla saf dışı bırakan bilimsel bilginin ezici baskısından kurtarma yolunda önemli bir rol üstlenmektedirler. Müzeci kimdir? Sizler, bizler müzeciyiz çünkü biz bir ekibiz. Müze ise birlikte iş yapma kültürüdür, iş yapma sanatıdır. Artvin'de ilk kez Müzeler Haftası'nın kutlanmasının bize ayrı bir heyecan ve gurur verdiğini belirtmek isterim. Ülkemizde 210 devlet müzesi bulunmaktadır. Bu müze binamız olmamasına rağmen şimdi idari anlamda faaliyet göstereceğiz. Şu andaki açmış olduğumuz müze 211. müze olacak. Ülkemizde lisans almış 219 özel müzemiz bulunmaktadır. Yakında gastronomi müzemizi de yasal statüde açarak 220. özel müze olacağız biz. Artvin Müzesi'nin kurulması için süreci başlatan ve bu sürece vesile olan tüm büyüklerimize, bakanlığımıza, bunun dışında Artvin'de idari anlamda bir devlet müzesi kurulmamışken müze müdürlüğümüzün de teknik desteği verdiği ve çalışmalar için olduğu ve yakın zamanda açılması planlanan bugün Müzeler Günü'nün açılış kokteylinde verileceği Gastronomi Müzesi'nin kurulmasını sağlayarak ilimizde özel müzecilik faaliyetlerini başlatan Sayın Valimize çok teşekkür ediyoruz. Müzeler Günümüz kutlu olsun, arz ederim.
Sanatsal güzellikler müzelerde saklanır. Uygarlıklar tarihi sayfa sayfa koklanır. Ayasofya, Topkapı bir hazine, bir servet. Dolmabahçe Sarayı dolaşılmalı elbet. Soluruz nefes nefes geçmişi geleceği. Daha neler neler var insanın göreceği. Tarihi öğreniyoruz, ne hoş olur gezmesi. Sanatla doyuruyor Resim Heykel Müzesi. Artvin Müze Müdürlüğü Sanat Tarihçisi Yeliz Demiröz Aktaş'ı geçmişten günümüze müzecilik ile ilgili konuşmalarını yapmak üzere kürsüye arz ederim.
Müzecilik 1926 yılında Milletler Arası Dairesi'nin kurulması ile başlamıştır. 1946 ve 47'de Birleşmiş Milletler'in Eğitim, Bilim ve Kültür Kurumu olan UNESCO'nun girişimiyle Paris'te Milletler Arası Müzeler Konseyi yani ICOM kurulmuştur. ICOM'un kuruluşuyla müzecilikte uluslararası standartlar oluşmaya başlamıştır. Günümüzde ICOM 117 Milli Komitesi ile dünya çapında faaliyetlerine devam etmektedir. Müze, toplumun hizmetinde olan ve onun gelişimi için çalışan, insanlığın somut ve somut olmayan kültürel mirası ile çevresini tanıması ve sahiplenmesi amacıyla bu mirası ilmi yöntemlerle açığa çıkaran, inceleyen, değerlendiren, koleksiyonlar oluşturan, Koruyan, tanıtan, sürekli ve geçici olarak sergileyen, eğiten, kişinin kültürel, sanatsal zevkini ve dünya görüşünü geliştirmesinde etkili olan, kamuya açık, kar amacı gütmeyen daimi kuruluştur.
Bakanlığımız 2001 yılı itibariyle somut olmayan kültürel miras çalışmaları kapsamında bazı projeler gerçekleştirilmiştir. Ve bu çalışmalar içerisinde de 2013-15 yılları arasında DOKA tarafından dün ile bugün arasındaki bağı güçlendirme projesi kapsamında restore edilen eski tekel deposu Sayın Valimiz Yılmaz Doruk'un katkılarıyla artık tarihi kimliğiyle bütünleşecek bir amaca hizmet edecektir. Burada Artvin'in gastro kültürünün tanıtıldığı bir kültür müzesi, mutfak müzesi oluşturulmuştur. İlimizde valiliğimizin desteğiyle gerçekleştirilen diğer özel müzeler ise Barajlar Özel Müzesi ile Yaban Hayatı Özel Müzesi'dir.
16-22 Mayıs Avrupa Mesleki Beceriler Haftası kapsamında Artvin'de 18 Mayıs 2022 Çarşamba günü saat 10'da Artvin Milli İrade Meydanı'nda Mesleki Beceriler Haftası Tanıtım Fuarı açılış programı yapıldı.
Burada sergilediğimiz ürün şurada görmüş olduğunuz gibi havadan suya ısı pompası. Burada bu görmüş olduğunuz klimayı birazcık uğraşıp havayı içine çekerek eşanjörden suyu ısıtarak peteklere gönderiyoruz. Öğrenciler olarak yaptık. Hocalarımız projesini çizip malzemeleri tamamen toplama olarak aldık atık bir şekilde geri dönüşümden öyle yaptık.
Yaptığımız şey bir ısı pompası, havadan suya ısı pompası sistemi. Enerji ve bağımlılığını aslında bu doğalgaza, petrole, fosil yakıtlara olan bağımlılığımızı azaltacak bir proje. Bu projeyle havadan aldığımız ısıyı suya pompalayarak mekanların, konutların, hanelerin ısınmasını sağladığımız bir sistem. Bu geliştirdiğimiz sistemin verimi bayağı yüksek. Suyu 60-65 derecelere kadar ısıtıp çok rahat bir ısınma sağlayan bir sistem. Bununla hani ülkemizin enerji bağımlılığını birçok alanda azaltmayı planlıyoruz. Bunun üzerine çalışmalar dünyada var zaten. Bu işi yapan firmalar da var. Ama ülkemizde yeni yeni kullanılmaya, yaygınlaşmaya başlayan bir sistem. Bunu da öğrencilerimiz tanısın. Gelecekte bu teknolojilere yabancı kalmasın istedik. Fuara bu projeyle katıldık. Görmüş olduğunuz bu cihazı geri dönüşüm malzemelerinden yaptık büyük oranda. Eski hurda bir klimanın dış ünitesini kullandık. Bununla hayata geçirdik. Daha sonra bunu paket olarak yapıp Odalar Borsalar Birliği Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi bünyesinde, Döner Sermaye İşletmesi bünyesinde de inşallah Artvin halkının hizmetine sunacağımız bir cihaz piyasaya çıkartacağız Artvin'de. Köylerde kullanılır. Artvin içi doğalgaz daha yaygın vaziyette ama köylerde vatandaşlarımızın ısınma ihtiyaçlarını karşılayacak güzel bir cihaz olur. Bu görmüş olduğunuz cihaz 2+1 90-100 metrekare bir evi rahat ısıtabilecek kapasitede bir cihaz aslında. Biz bunu deney seti olarak kurduk. Öğrencilerin biraz daha açık sistemin parçalarını anlayabilmeleri amacıyla böyle açık bir şekilde kurduk.
Bunu bir dolap şeklinde de bir araya getirip toplamamız mümkün.
Endüstri Meslek Lisesi öğrencileri tarafından, motor bölümü tarafından yapılmıştır. Bizzat öğrenciler arabayı kendileri yaptı. Ben de başta olmak üzere sınıf arkadaşlarımız beraber çalışarak yaptık. Arabamız çıkma motor parçalarından değerlendirilerek yapılmaktadır. Toplama araç parçalarından Renault, Tofaş, Ford, Mazda gibi araçlardan çıkma parça olarak bütünleştirilmiş. Sonra da böyle kaporta işleri, şasi işleri yapılmış, bütünleştirilmiş, tamamlanmış ve fuarda sunulmak üzere buraya kendi yürür vaziyette getirildi. Bu bizim motorlu araçlar bölümünde, Artvin'de üretilen bölümde 3. araba. Daha önce 2 tane daha üretildi. Bir buna benzer bir araç üretildi, kırmızı beyaz. Bir buggy üretildi, mavi. Bir de en son bunu ürettik. Ürettiğimiz araçlar köy ortamlarında, köy işlerinde kasa filan var. Offroad, yani dağlarda, tepelerde, bayırlarda kullanmak üzere yapıldı. İsmi bizim bölüm şefimiz Mustafa Koç tarafından konuldu. Kendine özgü bir eser olmasını istedi.
Doğu Karadeniz Projesi Bölge Kalkınma İdaresi Başkanı Hakan Gültekin, HOPA TSO'yu ziyaret ederek Yönetim Kurulu Başkanı Osman Akyürek ile bir araya gelerek Ciha Kalesi'nin turizme açılması hakkında bilgi alışverişinde bulundular.
Kendimiz de daha önce bölge projeleri kapsamında DOKAP'ı ziyaret etmiştik. Doğu Karadeniz Projelendirme Ajansı. Bu daha çok kamu projelerini ilgilendiren bir kurum. DOKAP'ın başkanı odamızı ziyarete geldi. İadeyi ziyaret etti. Ancak bunu fırsata çevirerek projeleri de konuştuk. Sayın DOKAP Başkanımıza Ciha Kalesi projemizi bölgenin turizmi açısından önemli bir proje olduğunu, ön başvurularımızı tamamladığımızı, bu projelendirme çalışmamızı da Hopa Kaymakamlığı ile ortak yaptığımızı kendisine bir dosya sunumuyla gerçekleştirdik. Kendisi de hemen sekreteriyasını arayarak projenin sıralamaya konulmasını değerlendirmek için de bir komisyonla çalışmalarımızın devam etmesi hususunda bize müjde verdi. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Niçin Ciha Kalesi? Aslında çok ilginç bir hikayesi var. Poti'den Trabzon'a kadar yaklaşık 10-12 tane Ciha adıyla kale ve tepe var. İlginç olanı iki tane yerde kale var. Biri Poti'de kale var, kale olarak, biri de Hopa'da kale olarak var. Aravi'de Ciha Tepesi'dir, Pazar'da Ciha Tepesi'dir, Sürmene'de Ciha Tepesi'dir, Rize'de Ciha Tepesi'dir. Dolayısıyla bunun için 1500 yıl önce, 1300 yıl önce niçin yapmışlar? O zaman haberleşme ağını kurmuşlar Poti'den Trabzon'a kadar. Atıyorum iki tane ışık üst üste yanıyorsa bir savaşı ifade ediyor. Bir duman çıkıyorsa bölgede doğal afet var demektir. Yine bir düğün, önemli bir düğün daveti yeri geliyorsa bir bey veya yöneticiler, bunun içinde yine arka arkaya yanan ışıklarla, ara ara yanan ışıklarla bir daveti gerçekleştiriyorlarmış.
Bunun için de en önemli merkezlerden biri Poti açığını düşündüğünüzde en önemli merkezlerden biri o zaman Hopa'yı seçmişler. Hopa'daki Ciha Kalesi içinde zindanı olan, sosyal alanları olan önemli bir kale. Hopa Ticaret Odası olarak da bir yıl önce bu proje çalışmalarına başladık. Önemli bir aşama kaydettik. Eğer olursa sadece Hopa için değil, tüm Artvin ve Karadeniz için önemli bir turizm destinasyonu olacağına inanıyoruz.
Poti hangi ülkenin sınırları içerisinde başkanım şu anda?
Gürcistan'ın.
Gürcistan.
Artvin Ziraat Odası Tarım Bakanlığı desteğiyle 504 metrekare serada Artvin'de ata tohumundan sebze fide yetiştirme işlemi başladı. Oda Başkanı Köksal Portakal amaçlarının 200 bin fide yetiştirme olduğunu söyleyerek üretilen fideler uygun fiyatla halka sunulup üretimi teşvik edeceğiz dedi. Bu vesileyle ata tohumu ile gelecek kuşaklara bereketi aktaracağız açıklamasında bulundu.
Şu anda domates tohumlarını
Tohum ekme makinesi.
Tohum ek.
Viyole tohum ekme makinesi.
Evet, bir bakalım tohumlara bir görelim ne yapacağız.
viyolları ekim yapacağız.
Şeyleri alalım da.
Tek tek diyorlar.
Öbür taraftan malzemeleri getirelim de.
Evet.
Hacı öyle birer birer değil.
Bugün burada bir Artvin Kadın Kooperatifi'nin gönüllüleri varız. Yönetim kurulu üyeleri. İlk defa biz burada imece kültürünü yaşatacağız. Biz size desteğe geldik.
Teşekkür ediyorum ayrıca. Gene de bekliyorum.
Zaten üyelerimiz köydeki halk, kadın girişimciler, çiftçiler, bu işi bilenler. İnşallah çok güzel yeşerteceğiz.
Çünkü biz bu 200 bin fideyi sadece bir sefere ekip hemen çıkarmayacağız. En az 3'e bölmeyi düşünüyoruz.
Evet.
Yani 60'ar 70'er bin adet ekip 10'ar gün arayla falan ki vatandaş ihtiyaç duydukça alabilsin.
Evet.
Eğer 200 bin fide birden çıkarsa ziyan olur, zayi olur. Ekim, dikim olmazsa bu sefer fideler büyür, zayi etmek zorunda kalırız. Yerli tohum kolay bulunan bir şey değil.
Evet.
Yani ayrıca şunu da özellikle fide alacak olan arkadaşlardan, çiftçilerimizden şunu rica ediyorum.
Evet.
Bunlardan aldıkları fidelerden, meyvelerini beğendiklerinden lütfen tohum kaldırsınlar, bize tekrar iade etsinler.
Evet.
Gerekirse ücret karşılığı, gerekirse fide karşılığı. Biz valla şimdi bugünkü normal Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nün maliyet hesabına vurursak 600 bin lira civarında.
Bu proje kaça patladı? Yani Artvin kazandı.
Artvin'e geldi bu.
Artvin'e yatırım yapıldı.
Yani yaklaşık 600 bin lira civarında Çevre Şehircilik Müdürlüğü'nün birim fiyatlarıyla, piyasa birim fiyatlarıyla. Ama tabii ki ihale oluyor, şu oluyor, bu oluyor. Biraz daha bu şeyler düşüyor ve bu ihaleye çıkış sürecinde ihaleye çıkış rakamı 2020'nin rakamları. Onun üzerinden ihaleye çıktı.
Şimdi
Yani bugün bu projeyi yapmaya kalksak, yani yeniden sıfırdan sunacak olsak 600 bin liranın altında değil.
evet, kaç metrekare burası?
Burası 504 metrekare.
Evet, büyük bir proje sera aslında.
Evet.
Artvin'in serası diyelim. Sadece Ziraat Odası'nın değil, herkesin.
Tabii ki Artvin'in, yani bakın bu nihayetinde Ziraat Odası'nın projesi. Bugün Ziraat Odası'nda biz varız. Yarın başka arkadaşlarımız olur. Belki bugün burada yardım eden arkadaşlarımız o yönetimde olur. Nihayetinde biz bunu yaptıysak, Tarım İl Müdürlüğü ve Tarım Bakanlığı da katkıda bulunduysa bizim şahsımız için yapmadı bunu. Bunu Artvin için ve Artvin çiftçisi için yaptı. Kendilerine de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Bize de büyük bir katkı olacak. Kadın Kooperatif Beşpara Ekoköy projesine de önemli bir katkı olacağını düşünüyorum yani alan olarak. Biz de inşallah burada yetişen fidelerden yararlanırız.
İnşallah. Ayrıca biliyorsunuz sizin de bir başka şekilde tıbbi ve aromatik bitkiler konusunda fide üretim şeyiniz var.
Evet.
İnşallah onu da başarırsak ikisi bir arada çok güzel bir yıl olacak 2022 yılı.
Bereketli yıl olacak.
İnşallah.
Evet, peki.
Artvin için iyi bir yıl olacak diye düşünüyorum.
Engelliler Çalıştayı üçüncüsü Ankara'da yapıldı. Uluslararası Büyük Eğitimciler ve Özel Eğitimciler Derneği Başkanı Murat Gürkan, projenin amaçlarını Artvin TV'ye anlattı.
2 gündür buradayız. Son zamanlarda en keyif aldığım işlerden, toplantılardan bir tanesi. Ben Türkiye'nin her yerine ayda en az 2-3 kez gidiyorum, söyleşilere katılıyorum. Ama yürekten söylüyorum, gerçekten çok keyif aldım. Güzel bir topluluk var. Duyarlı iki tane anne baba gördük. Adana müthiş, Muhammed çok da selam söyleyeyim. Müthiş ifade etti. Teşekkür ederim. Sizin gibi güzel ifade edenlerin sayısının bu ülkede çok olması lazım. Çok ses getirmemiz lazım ki insanlar eğer bu eksiği ellerinden gelen bir şey varsa yapsınlar. Biz zorlayalım onları. Zaten sivil toplumun da özelliği bu. Burada toplantı bittikten sonra da tip 1'le ilgili dün akşam saat 1'e kadar, geçen akşam meclise gittik, orada da. Yani biz de küçük küçük bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama herkesin kimin elinden ne geliyorsa yaparsa inşallah bunların çözümleri olacak. Ben Yiğit'e teşekkür ederim. %30, yaş 18, az kaldı ama şuraya bakın yani. Yani ben oyunculuğumu Yiğit'e devredeceğim. Ben aynı zamanda Beyaz Ay Derneği'nin teşkilattan sorumlu genel başkan yardımcısıyım. İnsanları mutlu etmek, hizmet etmek ya bize göre çok güzel. Biz bunun kıymetini anladık. Gece rahat uyuduğumu düşünüyorum. Onun için buradayım. Ama esas enerjiyi veren, bakıyorum böyle, yüreği dolu güzel insanlar karşılıklı göz göze geliyoruz. Litvanya'dan gelmişler, katkı sağlama gelmişler. Onlar da çok güzel işler yapıyorlar. Onlara da hem hoş geldin hem teşekkür edelim. İnşallah onlar, bizim arkadaşlar oraya gittiğinde güzel ev sahipliği yapmışlar. İnşallah onlar da bu ülkemizden memnun ayrılırlar diyorum. 5 farklı film çektik. 5 farklı filmin 5 ayrı hikayesi var. Hepsinde bir başarı öyküsü var. Amacımız şuydu: seyirci izlediğinde bundan bir şey alsın. Biz de İşte benim ülkem şunu yapmadı, kaldırımlarda şu var, eksik şurada deyip böyle duygusal bir yere bağlamadık da izlediğinizde otobüste işte ya demek ki bak görme engelli şöyle yapsaymışız onun daha güzel yaşamasını sağlayabilirmişim. Yani güzel ufak bir dokunuşla neler yapabileceğimizi anlatmaya çalıştık aslında.
Bu çalıştayın amacı aslında biliyorsunuz toplumda engellilere farklı bir bakış açı var. Toplumdan yadsınarak bakılıyor. Engellilere bir farkındalık oluşturmak. Aslında yok birbirimizden farkımızı insanlara göstermek için yaptığımız bir farkındalık çalıştayı. Litvanya'dan Avrupa Birliği üyesi bir ülkede ortağımız olarak bu çalıştayda yer alıyor. Hem bir STK yabancı ortağın, hem Türkiye'deki birçok STK, hem de bizim STK olarak STK'lar arasında bir diyalog oluşturduk. Hem Litvanya hem Türkiye'de yapılan çalışmalarda önce özellikle biz şuna çok dikkat ettik. Oradaki engelli aileleriyle Türkiye'deki engelliler ailesinde bir diyalog kurduk.
Evet.
Bu çok önemliydi. İnsanlar diyaloğa girdiklerinde birbirlerini daha iyi anladılar. Bir de şöyle düşünün. Bir insan derdini paylaştığında aslında kendini derman bulmuş olarak görüyor. Hem dert paylaşma hem de aynı dertlere muhatap olmuş insanların duygu ve düşüncelerini bir masada toplamaları onlarda bir rahatlama, bir özgüven, bir psikolojik destek gibi oldu. O anlamda da çok başarılı bir proje oldu. İstatistiklere baktığımızda Türkiye'de %8,5, Türkiye nüfusunun %8,5'unu engelli kabul ediyor ortalama. Bu engel grubunun içinde kalp hastası olan da var, böbrek hastası olan da var, şeker hastası olan da var. Ama totalde baktığınızda işte 7 engel türü diyebileceğimiz en fazla 2,5-3 milyon insan var. Gerçekten Türkiye'de engellilerin birçok sorunu çözüldü. Avrupa'dan biraz daha ileriyiz. Biz bunu Avrupa'ya gittiğimiz zaman o ülkelerin yaptığı çalışmaları da gözlemlediğimizde bunu çok net gördük. Ama hala uygulama noktasındaki kişilerin bilgi eksikliğinden kaynaklanan engelli birey ve ailelerine engel çıkartılıyor.
Bu çalıştayda onu
Bu çalıştayda da biz bu engellerin farkındalık oluşturularak ortadan kaldırılmasını amaçladık. Hem de bunu uluslararası bir boyuta taşıdık. Çok da başarılı bir çalıştay olduğunu düşünüyoruz.
Değerli izleyicilerimiz, haberlerimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki haberlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.